Şimdi ilk savaşımız Çılgınlar versus. Alone Star arasında olacak. Evet, ilk saldırı geldi. Ee, Çılgınlar Klanı'nın bir numarasından The Killer'dan ilk saldırıyı izliyoruz. Turnuvanın da ilk açılış saldırısını yapmış oluyor kendisi. Bakalım bize ne yapacak? Bir e, Elektro Titan ile süper okçu saldırısı yaptığını görmekteyiz. Zeppelin'i şu bölmeye indirecek sanırsam. Püskürtücü biraz rahat, rahatsız etti onu ama şöyle indirdi mi indirdi. İki tane dev bomba çıktı. İki tane dev bomba, tamam, süper okçular hayatta sıkıntı yok. Klonları öfkeye yapıştırdığını görüyorum şu anda. Çok iyi bir temizlik gerçekleştirecek tahminimce. Görünmezlikler peşi ardı sıra geliyor. Oo abi, kartal topu indi. Ee, belediye binası indi. Çok iyi temizlik. Gerçekten çok iyi temizlik. X yayları da iner mi? İnecek gibi duruyor. Bir tanesi indi, diğeri inmeyecek. Aynen öyle. Ee, zehir kuleleri de inmediğini görmekteyiz ama şah, e, şahane bir temizlik yaptığını söylemek istiyorum. yüzde otuzluk bir değer elde etmiş oldu Zeppelin ile. Evet, sonrasında alt noktadan kahramanı, e, kralını bıraktı. Arkadaşımız sonrasında ne yapacak bakalım. Hanedandan selamlar. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Şimdi evet, elektro titanlar ve şifacılar dağınık bir şekilde savaşa dahil oldular dostlar. Kraliçe orada e, lav, lav tasının parçalarıyla uğraşırken ordu ise e, aşağı noktadan ilerleyişini devam ettiriyor. Bir tane kelle avcısı lazımdır. Bir tane kelle avcısı krala görmedi sanırsam. Özelliği gidebilir kraliçenin. Evet, ordu kaydı abi maalesef. Bir tane aslında elinde kırıcı var. Kırıcı kullanmadı. Ordu bir tık kaydı diyebilirim. Hatta birkaç tık. Ee, evet, bir tane daha kırıcı kullanıyor orada. Ee, kral ve elektro titanlar çok dışarı kaydılar. Bir tanesi dışarı kaymış. İkisi merkezden gidiyor. Bu güzel haber. Kraliçenin özelliği gitmemiş durumda ve Royal Şampiyonun ise özelliği var. Bir dakikadan az bir süre kaldı. üç yıldız geliyor mu? Gelebilir. Şifacılar orduyu desteklerse belki gelir diyeceğim ama bir tane şifacı kalmış. Orada bir şifacı da demez olaydım, güdümlüye gitti. Evet, açılışı üç yıldızda yapabileceğiz mi bakalım. Bu elektro titan dış noktayı temizler. Kraliçe özelliğiyle birlikte çok cehenneme alırsa üç yıldız gelir bence. Bakalım, geliyor gibi. Özelliğini bas abi kraliçenin. Bas abi şimdi. Basmadı. Sabırla bekliyor. Çok iyi. Kazıcının sayesinde çoklu cehennemi de alıyor. Kraliçenin özellik vakti. Kraliçenin özelliği geldi. Bir tane kelle avcısı var elinde ve Digi'yi göreceksiniz şimdi. Digi Royal Şampiyon'un hayatını kurtardı. üç yıldızı Digi getirdi desem yalan söylemiş olmam sanırsam.
yedi saniye, altı saniye. Hayır lan, doksan dokuz olmasın. Bak doksan dokuz olmasın açılış saldırısından. doksan sekiz. Tebrikler diyelim. doksan sekiz turnuvanın ilk açılış saldırısı üç yıldız olacaktı ama süreden gitti maalesef. Biraz da şom ağızlığımızdan gitti. Neyse, sağlık olsun abi. Tebrik edelim kendisini. Bir sonraki savaşa geçelim bakalım. Evet, diğer savaş e, rakip klan Alone Star'dan geliyor. Hemen izleyelim bakalım. Evet, vatandaş ne yapıyor abi? Saat on iki noktasından koruyucu yürüyüşü ve belediye binasının arkasındaki neyi aldı? Ee, göremedim valla. Ne aldı? Siz gördünüz mü? Yazın bakayım chat'e. Monolit diyeceğim. Monolit almamış abi. X I'yi diyeceğim. X I'yi aldı mı? Aynen, iki tane X I'yi almış. Bir tane de inşaatçı kulübesi aldı sanırsam. Veya görünmezlik kulesi. Ee, evet, koruyucu yürüyüşüne devam ederken e, belediye binasına doğru ise alev atıcı e, yönlendirilmiş durumda. Orduyu ise aşağı noktadan atacaktır tahminimce veya şu orta noktadan da atabilir. İzleyip göreceğiz. Bakalım. Evet, ordu dediğim gibi alt noktadan geldi. Ee, bir tane buz golem, ardından elektro titanlar ve bir adet kırıcı ile sağlam bir giriş sağlıyor dostumuz. Krala kelle avcısı bekliyorum. Krala kelle avcısı atmadı ve koruyucunun özelliğini çok iyi bir noktada kullandığını söylemek istiyorum. Ordu çoklu cehenneme doğru ilerlemesi lazım. Şifacılar yoksa yalan olacak. Ee, kralın özelliği geldi. Şifacılar krala döndü. Kraliçe orta noktada abi. Gidip çoklu cehennem kartal topuna doğru ilerlerse çok iyi olur. Bir tane daha kırıcı gönderdiğini görmekteyiz. Bir, bir adet öfkeyle orada. Ee, elektrotitanlar ne oldu lan? Elektrotitanlar orta noktadaymış. Tamam, öldüler sandım bir an. Güzel ilerliyor. Belediye binasını alev atıcı rahat bir şekilde indirecektir. Royal Şampiyon ise çoklu cehenneme doğru gönderilmiş durumda. Orta noktada da bir tane hız büyüsü kullandı arkadaşımız. Ama ve lakin buradaki monolit çok iyi savundu abi gerçekten köyü. Ve üç yıldızın olmasına engel oldu diyebilirim. Ee, özelliği geldi şampiyonun ama yeterli olacağını hiç düşünmüyorum. Bakalım yeterli olacak mı? Yok abi, zannetmiyorum. Çoklu cehennem falan var. Tek başına şampiyon temizleyemez gibi geliyor. Alev atıcı alırsa alev atıcı alır. <laughs> Öyle söyleyeyim. üç yıldızı alev atıcı getirir diyeceğim. İçinde ne varmış? Yeti ile elektro titan var. otuz saniye süresi var arkadaşımızın. Zor. Aynen. Biraz zor gerçekten. Bakalım.
Ee, bu da çok yakın bir savaş olacak. Önceki savaş gibi gerçekten bayağı yakın bir savaş olacak. Ee, yüzde doksan üstü bir iki yıldızla ayrılmış oluyor T R Engin. Kendisini tebrik edelim. on saniye süresi kaldı. Şuradaki çoklu cehenneme doğru ordu erimeseydi üç yıldız gelirmiş. Sağlık olsun abi. yüzde doksan üç ile savaşını sonlandırıyor. Kendisini tebrik edelim. Bir sonraki savaşa geçelim bakalım. Ee, Çılgınlar Klanı'ndan Prenses'in saldırısını izliyoruz. Bakalım bize ne yapacak? Bir elektro titanlı elektro titanlı süper okçu saldırısı yine. Aynen öyle. Bakalım izleyelim. Evet. Direkt koruyucuyu Zeppelin'i bırakıp özelliğiyle birlikte koruyucunun bir ee, evet zehir kulesini de dondurdu. Orada X yayının tepesine indiriyor. İki tane klan, klon. Ardından öfke büyüsü ve görünmezlikleriyle orada belediye binası, monolit, kaya saçar ve tekli cehennemi vesaire almak istiyor ve çok güzel bir değer elde etmiş olacak gerçekten. İstediğinde şu anda başarıyor diyebilirim. Bir tane daha görünmezliği var. Onu da kullandı. Monolit inecek mi? İnecek gibi duruyor. Bakalım. İndi mi? İndi. Aynen öyle. Çok iyi. Temizlik gerçekten çok iyiydi. Bakalım. Ee, saat dokuz noktasından elektrotitanlar ve ordusunda bıraktığını görmekteyiz. Şifacılar yalnız koruyucuya kaydı. Bu büyük, büyük sıkıntı bu. Orduyu desteklemesi lazım. Bir tanesi orduya döndü abi. Diğerleri de orduya döner gibi oldu şu an. Bu arada e, Tazı'ya hiçbir diyecektim ki bir tane elektrotitan onu aldığını görmekteyiz. Evet, güzel ilerliyor. Merkezde defansif bir öfke kulesi var. Bayağı etki yapabilir. Elektrotitanları öldürebilir. Şifacılar da ikisini kaybettik dostlar. Evet, merkeze doğru güçlü şekilde ordu ilerliyor. Yalnız dediğim gibi öfke kulesi askerlerin içinden geçti resmen. Ee, bakalım. Şimdi şeyin özelliği var. Neyin özelliği? Royal Şampiyon'un özelliği var. O da özelliğini kullanacak şimdi. Dış noktadan elektrotitanlar sağlam ilerliyor. Royal Şampiyon aramızdan ayrıldı şu anda. Kraliçenin özelliğiyle birlikte kendisi yaşıyor. Güzel ilerliyor bakalım. Şuradaki kaya sıçara doğru ordu güzel ilerlerse üç yıldız neden olmasın değil mi? İzleyip bakalım. Turnuvaya çok güzel klanlar katılmış. Elden elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkürler. İnşallah devamı gelecek abi turnuvaların. Bakalım. Bu arada savaşa dönersek kraliçe özelliğini kullanmış ve şu anda aramızdan ayrılıyor kraliçe. Elektro titanlar ise kaya sıçarı indirip orada hayatına son vereceklerdir. Büyük bir bölümü kaldı köyün maalesef. yüzde doksana yaklaşamıyor bu saldırı ama yüzde seksen diliminde bir yüzde ile ara, e, savaştan ayrılmış olacak dostumuz.
Kendisini tebrik edelim. Ee, güzel bir savaştı. T R Mehmet'in saldırısını izleyeceğiz. Alone Star klanından. Ee, evet, burada ne olmuş abi? Bir süper okçulu e, ejder saldırısı görüyoruz. Ejderler eridi, eridiğini görmekteyim. Süper okçular belediye binasını ve güzel bir temizlik yapmış. Fakat buradaki ağır savunmaların hepsi duruyor. Gerçekten zor bir savaş olacak. İzleyip göreceğiz. Sadece şu anda kahramanlar var. üç tane kahraman var. Bakalım üç tane kahraman ne kadar yüzdeyi toparlayacak. Hep beraber izleyip göreceğiz dostlar. Ee, iki tane buz golemi almış ordusunu arkadaşımız. Onları ise kahramanlar destek olarak gönderdiğini görmekteyiz. İzleyelim bakalım. Bu arada kral çok yanlış bir yere kaydı abi. Royal Şampiyona tek başına orada pek bir değer elde edemeyecek. Sıkıntı. Sıkıntı bakalım. Kayasçarı alsa bari, alacak büyük ihtimal. Anka kuşu da var. Aynen öyle. Tamam. Kralın özelliği var. Klan, kralın özelliğini basabilir şu anda. Kraliçe yoluna devam ediyor. Bilmiyorum. Gelirse sürpriz olur. üç. Çünkü burada kartal topu, kaya saçar falan var. Zor yani. Bakalım. Kralın özelliği geldi. Yok. Kral gidip oraya girdiyse üç yıldız gelmez. Ben diyordum kartal topunu falan alır diye özelliğiyle birlikte orayı alamadı. Kraliçe de kartal topunun hedefine girdiği için bu savaş sonlanacak yavaştan diyebilirim. Evet, yine yüzde seksen bandında bir iki yıldız ile savaş sonlanmış oluyor dostlar. İki savaşların ardından, her iki savaşın ardından bir son duruma bakalım. Son durum e, ne durummuş bakalım. yüzde seksen dokuz, tebrik edelim Mehmet'i. Bir son duruma bakalım. Evet, yüzdeler çok yakın. Hatta bir bina farkla şu anda Alone Star klanı, e, Alone Star klanı öne geçmiş durumda dostlar. otuz altıya kırk, otuz altıya altmış bir yıkım e, fazlayla öne geçmiş durumda durumdalar. Şimdi gelelim çılgınların üçüncü savaşına. Taçsız Kral'dan izliyoruz. Hemen bakalım. Evet, şimdi alt noktadan e, koruyucunun özelliğiyle bir Zeppelin gönderimi görmekteyim. E, Zeppelin yalnız biraz erken düştü gibi, görünmezlik, ardından e, klon ve e, öfke bekliyorum. Aynen öyle oldu. Klon ve öfke geldi. O süper okçular nereye gidiyor abi? Süper okçular kaydılar bir kısmı. Bu onun için çok kötü bir gelişme oldu. Onun dışında e, rakip kralı aldılar. Tekli cehennem iniyor. E, tekli cehennem ve oradaki X yayı kraliçede inerse güzel bir değer elde etmiş olacak. Bakalım. Öfkenin etkisi bitti. O yüzden kraliçe inmeyecektir. Aynen öyle. Şimdi koruyucu özelliğini kullandı ve yüzde yirmi beşlik bir Değer elde etmiş oldu. Şunu da hatırlatalım. Belediye binasının orada görünmezlik ve zehir büyüsü var. Koruyucunun özelliği olmadan biraz sıkıntı olacaktır tahminimce. Kahramanların yürüyüşüne alt noktadan, temizlediği noktadan başlıyor dostumuz. Bakalım belediyeye doğru tazı balonu yapacak veya belediyeyi e, kahramanlar ile almaya çalışacak mecbur. Bakacağız, göreceğiz. Klan Kalesi'nden çıkan minyonu ve elektro titanı kraliçe temizliyor. Güzel. Bir buçuk dakikası kaldı abi. Biraz sıkıntı gerçekten. Bakalım sıkıntı. E, belediye binasını kahramanlara yol açtı bir tane. Burada kırıcı ile bir tane de e, bebek ejder ile buradaki zehir kulesini de çalıştırdığını görmekteyiz. Mantıklı bir hareket oldu. Oo abi, kraliçenin özellik gitmiş. Kraliçenin özellik gitmiş. Zor. Bir dakika kaldı. Tazı balona şuradan geçmesi lazım. Belediyeyi kahramanlara alacağına inanıyorsa ve tazı balona geçiyor üst noktadan. Kralın özelliği var. Yalnız dediğim gibi görünmezlik kulesi var. Bak tekte kalabilirsin. Kral özelliğiyle birlikte belediyeye yönelecek ama belediye görünmez olacak abi. Evet, dediğim olay şu an gerçekleşiyor. Belediye görünmez oldu. Az bir canı kaldı. Royal Şampiyonu şu an kullanmadı. Royal Şampiyon ile belediye binasını alacak tahminimce. Kraliçe, kraliçe indiremedi. Anka kuşu alır mı? Anka kuşu da alamadı. Vay lan, ne şansmış be. Royal Şampiyon direkt özelliğini kullandı. Belediye Royal Şampiyon sayesinde indiriliyor. Abi Royal, Royal Şampiyon sadece özelliğini kullandı ve belediyeyi indirdi ya. Şuna bak. Belediye inse Royal Şampiyon aşağı noktadan gönderse net bir üç yıldız gelirmiş. Gerçekten belediye inse çok güzel bir saldırı, üç yıldız izlemiş olacaktık. yüzde seksen dokuz ile savaşını tamamlıyor Taçsız Kral. Kendisini tebrik etmek, savaşa geçelim bakalım. Bir süper okçulu ejder saldırısı e, Zeppelin belediye binasına doğru konumlandırılmış. E, ejderler ise yoluna devam ediyor üst noktadan. Güzel, şu anda üç yıldız havası var açıkçası. Saat üç noktasından kral, kraliçe ve e, ardından Royal Şampiyon e, oradan mevzilenecektir diye tahmin ediyorum. Royal Şampiyon üst noktadan yollandı. Biraz erken, pardon geç gönderdi gibime geldi. Erken gönderdi, öyle söyleyeyim. E, şimdi kahramanlar var. Birkaç tane ejder hayatta. Bakalım. Öfke kulesi falan yok. Üst tarafta kral var. Bir tane karaya bakan X yayı var. Dediğim gibi Royal Şampiyon'u çok erken gönderdi. O yüzden öldü hemen. Royal Şampiyon biraz daha beklemesi lazımdı. Kara X yayına doğru hemen atınca öldü diyebilirim. Evet şimdi ee, devam edelim abi. Kralın özelliği, kraliçenin özelliğiyle birlikte e, arkasında da dedeyi görmekteyiz. Havada bir şekilde. Bakalım. Kralın özelliğini kullanacaktır diye tahmin ediyorum şu anda. Kullanacak mı? Kullanmadı.
Koruyucu aramızdan çıktı, veda etti hayata. Evet, bir tane kırıcı ile orada kralın e, ve petini alımını sağladı. Kralın da dikkatini dağıtıp kral iniyor. E, X Y'ye gidip kraliçeye kilitlenmesi kadar güzel bir olay var mı diyeceğim ama çok kötü bir olay. Evet, kraliçe özelliğini kullandı. üç yıldız geliyor mu? Kralda digi varmış. Anka kuşu yok. Buradaki ejder gidip şeyi aldı abi, X yayını. üç yıldız geliyor bence dostlar. Güzel. İlk üç yıldızı T R Tunahan'dan izlemiş olacağız. Kendisini tebrik edelim ve Alone Star klanı üç yıldız ile öne geçmiş oluyor sanırsam. Bir tabloya bakalım yine. Bu üç yıldız çok iyi oldu gerçekten. Kendisini tebrik edelim. Bir son, son duruma bakalım birlikte. Şimdi bir tane daha saldırısı vardı Alone Star klanının. Tekrar bir izleyelim. Ona, ona da bir göz atmış olalım. Ee, şimdi burada ne olmuş abi? yüzde altmış bir altmış iki tırmanmaya devam ediyor dostumuz. Sevbe saldırı yapan isim. Son büyüsünü de kullanıyor. Kralın özelliği var. yüzde altmış yedinin üstüne çıkacağını zannetmiyorum. Ee, kendisini tebrik edelim. Ve saldırı Zeynep'ten geliyor. Hemen bir izleyelim, sonrasında tabloya son kez bir bakalım dostlar. Evet, Zeynep'ten ne izleyeceğiz? Bir ele, e, ejder, ejder binici klon saldırısı, süper okçu saldırısı izleyeceğiz. Bakalım. Evet, saat dokuz noktasından ejderleri yollayıp arkasına koruyucuyu ve zeplini atıp bir adet koruyucu özelliği bekliyorum şu anda. Koruyucu özelliği çok güzel bir noktada geldi ve ordu merkeze çok sağlam ilerliyor. Burada bir tane buz büyüsü kullandı. Onun dışında zehir büyüsü zehrini bıraktı ama sıkıntı olmaz diye tahmin ediyorum. Bakalım, iki adet klonu ve görünmezliği öfkesini de, öfkesini de atıyor orada. Ee, belediye binası, iki adet, iki adet çoklu cehennem kulesi ve e, orada X yaylarını da alırlar mı? Bakalım, göreceğiz. Bu arada orduya ne oldu abi? Yani şu an savaşta bir adet ejder göremiyorum. Gerçekten merkez bölüm çok fena eritmiş ejderleri. Ee, sadece kahramanlar kaldı şu anda. Belediye binası indi. iki tane çoklu cehennem indi. Ee, kral, kraliçe ve şampiyon var şu an tek, tek savaşta. Pek bir şey kalmadı elimizde. Bakalım, üç yıldız biraz zor diyebilirim. İzleyip göreceğiz.
Evet, e, kraliçe yoluna devam ederken kral e, kraliçeyi tanklıyor mu? Biraz tanklıyor, biraz tanklamıyor. Dışarı kaymış. Kral dışarıda temizlik yapacak. Yüzde arttırmamız için önemli bir unsur yapıyor şu anda. Kraliçe özelliğini kullandı. Kaya sıçar inecek. Royal Şampiyon ise direkt direkt şeyin e, X ayının olduğu bölmeye doğru ilerlediğini görmekteyiz. E, kraliçe de evet, kraliçe gıdım canda da olsa şu an hayatta ama ölecektir illaki. Royal Şampiyon'un özelliği var. Yani şu bölüm inse ordu şurayı alsa üç yıldız gelirmiş. Fakat üç yıldız gelmedi dostlar. Ee, Royal Şampiyon özelliğiyle birlikte biraz daha temizlik yapacaktır. Onun dışında yüzde seksen seksen beş bandında bir iki yıldız ile savaştan ayrılmış oluyor Zeynep. Kendisini ayrılmış olacaktır Zeynep. Kendisini tebrik edelim ve bir sonraki savaşa geçelim bakalım. Evet, şimdi bakıyoruz bakıyoruz. Ne izleyeceğiz dostlar? T R Kenan'dan izliyoruz. Bakalım. Evet. Şimdi abi alt noktadan bir adet tazı ve e, ejderleri attığını görmekteyim. Koruyucu özelliğiyle birlikte de Zeppelin'i göndermiş oluyor. Şimdi o, e, o Zeppelin bir kere oraya gitmez, belediyeye, oraya dediğim. O da farkında, iki tane klonu orta noktada kullanıp öfkeyi de çaktı. Şimdi orada sağlam bir temizlik yapacaktır süper okçular. İki adet kaya saçar, ardından çoklu cehennem vesaire oraları full temizlediler. Gerçekten güzel bir değer elde etmiş oldu. Bir tane daha görünmezlik bir tık geç atıldı ama sıkıntı yok abi. Ordu çok güçlü ilerliyor aşağı taraftan. E, kral, kraliçe ve bir adet e, kral, kraliçe ve royal şampiyon ise hala elinde olduğunu görmekteyim. Bence üç yıldız gelecek buradan. E, onun dışında aş-, üst noktada tek belediye binası ve klan kalesi kaldı dostlar. Orası da indirdi, indirildiği takdirde üç yıldız gelecektir. Bakalım. Yalnız tekli cehennem kulesi var. Burada bir tane buz kullanacaktır. Krala kilitlendi. Mecbur kullanması lazım abi. Kullan orada, kullan orada, kesin kullan. Abi kullan. Son anda gerçekten özelliği gitti ama kralın olsun. Evet, kral özelliğini kullandı. Klan kalesinden Elektro Titan çıktı. Başka bir birim çıksa belki de tek yıldız gelirmiş ama kraliçe özelliği ve Royal Şampiyonun özelliği ile belediye binası bence inecektir derken tek yıldız mı geliyor? Kraliçe özelliği var. Bilmiyorum, bakacağız. Kraliçe özelliğini kullandı. Belediyeye dönerse iki yıldızı alır. Yok, belediyeye dönmedi. Abi tek yıldız geldi mi ney? Vur lan kraliçe. Aha. Vallahi tek yıldız.
Vallahi tek yıldız. T R Kenan tek yıldızda kalıyor dostlar. Çok üzücü bir durum ya yalnız. doksan dört tek yıldız. Geçmiş olsun diyelim. Ve son duruma bir bakalım. beş savaşta Alone Star klanı ne yaptı? on yıldıza ulaştı beş savaşta ve seksen dokuz nokta kırklık bir yüzde oranına sahipler. Çılgınlar klanı ipi elinde tutuyor şu an, savaşlar, savaş kazanma ipini. E bakalım üç yıldız gelirse kesinlikle savaş kazanacaklar. iki yıldız yüksek yüzdeli bir, doksan yüzdenin üstünde bir iki yıldız onları ilk turun, e, ilk turun galibi yapacaktır. İzleyip göreceğiz. Savaş gelsin, hemen izleyelim dostlar. Savaşa geçelim. Evet, birinci turun son saldırısını izliyoruz. Ee, saldıran Escadilla ne yapıyor bizlere? Bir Biliz Lalo yapıyor. İzleyelim bakalım Biliz Lalo'yu üç yıldızla sonlandırabilecek mi savaşını? Evet, e, belediye binasını oraya indirdi Zeppelin'i. Çok güzel bir değer elde etmiş olacak. Lakin evet, orada çoklu cehennemi de alıyor. Bir görünmezlik daha kullandı. Çok iyi. Temizlik çok iyi abi. üç yıldız potansiyeli görüyorum bu savaşta açıkçası. İzleyelim bakalım. Şimdi şu noktaya e, tazıyı çekmesi lazım bence. Bakalım çekecek mi? Bir adet okçu at abi şuraya. Aynen dediğimi yapıyor bak, duyar gibi beni. Bir tane daha okçu attı. Orada tazıyı çekiyor ve kraliçe ile, kraliçenin yardımıyla tazıyı temizliyor. Gayet güzel. Evet, kraliçe ve kral ile şuradaki çoklu cehennem e, kaya saçara doğru ilerlerse gayet, gayet güzel bir durum elde etmiş olacak. Bakalım, göreceğiz. Bak şimdi kraliçe gidip çokluyu alması lazım. Kral ise şuradaki kompartmana girmesi lazım. Eğer o olay gerçekleşirse çok güzel bir üç yıldız izleyebiliriz. Bakalım. Kraliçe istediğim yere, istediğimiz yere girecek mi? Ee, girmeyecek gibi duruyor. Kralın özelliğini kullanması lazım. Aynen öyle, girmedi abi. Kralın özelliğini basması lazım oraya girmesi için. Ee, oradaki çoklu cehenneme Royal Şampiyon atabilir. Aynen öyle yaptı. Güzel. Fakat burada monolit var. Ona bir tane buz büyüsü veya görünmezlik var elinde. Onu kullanması lazım. Onun dışında bir tane kırıcı ile kralın yolunu açtı. Bir tane buz monolite geliyor ve orduya başlaması lazım artık. Haydi bakalım. Başla dostum. Başla, üç yıldız gelsin. Başla. Bekleme daha fazla. Abi monoliti de aldı. Ee, Royal Şampiyon çok iyi gerçekten. Büyüleri çok güzel kullandı. Kendisini tebrik edelim şimdiden. Gerçekten tebrik edelim. Çok güzel bir hamle yaptı orada. Evet, tazı balon bir dakika süresi kala başlatmış oluyor tazı balonu. Evet, şimdi koruyucu arkada, balonlar ön tarafta devam ederken koruyucu biraz geride kaldı. Koruyucunun ilerlemesi lazım. Koruyucu özelliği çok iyi bastı. Gerçekten özelliği iyi bastı. Evet abi, koruyucu ne yapıyorsun ya? Ya balonlar orada ölecek, koruyucunun yaptığı işe bakın. üç yıldız alınacak savaşı içine ediyor arkadaş.
Şaka gibi ya gerçekten var ya, şu an Eskadılan yan, ya- yerinde ben olsam çıldırmıştım. O da çıldırıyordur büyük ihtimal. Şuna bak abi, yirmi saniye kaldı. Bir tane buz var elinde ama üç yıldız gelmeyecek ve yüzdesi çok önemli bu savaşın. Çok heyecanlı bir savaş. Yüzdesi yüzde doksan üstü olursa evet, Kraliçenin özelliğini kullan dostum bence artık. Bakalım yüzde ile bir klan kazanmış olacak. Yıldızlar eşit çünkü dostlar. yüzde doksan üç ile bu savaş bitiyor. Evet, bakalım kim kazandı. Hep beraber göreceğiz şimdi. Hazır mısınız? Bakalım. Savaş haritası dediğimde kimin kazandığını görmüş olacağız dostlar. Hazır mısınız? Birazdan tıklıyorum. Sizce kim kazandı? Chat'e yazın bakalım. Savaş sonucu evet yüzde yüzde kaçlık dört bina fark ile Çılgınlar Klanı kazanmış oluyor. Kendilerini tebrik edelim. İlk turun e, galibi oldular.